Hadi koy başını uyu Ildır'a kadar. Geldiğinden beri uyuyamadın doğru düzgün.
Kafamda bu kadar soru varken nasıl uyuyacağım?
Tamam, çözmeye gidiyoruz işte.
Mustafa, Kerim onun vurduğuna eminim. O adam cezasını görmeden bana ne uyku var ne de huzur.
Serdar, ya her şeyi ayarladın değil mi? Bir aksilik çıkmayacak.
Merak etme sen, ayarladım her şeyi. Babanın yanına defnedeceğiz Ali Derneği de.
Sağ ol Serdar.
Lafını bile etme. Sen çıktın mı yola?
Çıkıyorum şimdi. Sabah orada olurum.
Tamam. Telefonunu kullanıyor musun artık? Yani bir şey olursa buradan arayayım mı?
Evet kullanıyorum. Buradan arayabilirsin.
Tamam, görüşürüz.
Geliyor Mustafa.
Evet. Bakın annesi daha yeni vefat etti. Mustafa'nın acısı var. Şimdi böyle gelmişsiniz.
Arkadaşın acısına saygımız var. Ama ben de kafamdaki bazı sorulara cevap bulmak için ta buralara kadar geldim. Bizim Mümtaz'ın kulağı deliktir. Araştırmayı sever. Senin de kafanın karışık olduğunu öğrenmiş. Komiser Recep'ten.
Öyle bir şey yok.
Bakalım anlayacağız. Sana şu kadarını söyleyeyim delikanlı. Ben buradan eli boş dönmeyeceğim. Önce bunu bil. Sonra da her şeyi güzel güzel bana dosdoğru anlat.
Her şeyi konuştuğumuz gibi, tamam?
Tamam.
Orada da sıkı giyin, sakın üşütme.
Merak etme. Sami. Ben gelene kadar sana emanet.
Aklın kalmasın.
Gidince ara muhakkak.
Tamam ararım.
Acı çeke çeke niye hala ona yardım ediyorsun?
Benden başka kimsesi kalmadı artık.
Fatmagül'ü varmış ya işte. Madem onu seviyor bırak ne hali varsa görsün. Kızım bu adam sana sıkıntından başka ne verdi? Kaç kurtar kendini.
Şimdi değil. Şimdi olmaz ama sana.
Kerim'in vurulduğu gecenin sabahında gelmiş.
Öyle mi?
Vallahi oğlu ne zaman vuruldu bilmiyorum ama bana o gün geldi. Hali çok fenaydı. Hastaydı. Hemen kafayı vurup yatmıştı.
Neyle geldiğini de söyledi mi?
Hayır, söylemedi.
O gece yola çıkmış belli. Sabah ilk iş olarak da buraya gelmiş. Eğer annesinden haber gelmeseydi tekneyle kaçacaktı kesin.
Kaçmayı mı planlıyordu?
O kadarını bilmiyorum. Bana karıma hediye alacağım demişti. Yani Mustafa benim 40 yıllık arkadaşımdır. Annesi hasta yatağında İstanbul'da. Karısının karnı burnunda. Polisler sorarsa şu gün geldim öyle de deyince kıramadım. Yalan söyledim. Bu kadar ciddi bir mesele olduğunu da bilmiyordum zaten başında.
Ciddi olduğunu öğrenince de söylemedim. Oysa kaç kere sordum sana.
Bir kere yalan söyleyince geri çevirmek olmaz diye düşündüm. Bir de yani Mustafa öyle biri değildir. Kimseye zarar veremez diye düşündüm. İyice zor durumda kalsın istemedim.
Hiç de iyi yapmadın ama. Adam elimizin altındayken halledebilirdik her şeyi.
Yolda. Buraya geliyor yine.
Doğrudan buraya mı gelecek?
Hayır. Gece otelde kalacakmış. Sabah buraya gelecek annesini defnetmek için. Nasıl zor duruma düştüm. Şu hale bak. Hem yalan söylemiş oldum, hem de arkadaşımı sırtından vurmuş gibi olacağım.
Gerçekten oğlum vuran oysa adalete yardım etmiş olacaksın.
Ben çok eminim. Öyle bir şey yapmamıştır.
O zaman korkacak, çekinecek bir şey de yok. Sen canını sıkma.